Kılıçla yaşayan elbet bir gün kılıçla ölecek. Hakotap sanatçı oldun, artık yörüngedesin. Gidip klaplarda orada burada görünmelisin. Bunları yapabilirdim gevşek rapçiler gibi. Gerçek bir erkek sen eve ekmek götürmelisin. Hiçbir zaman danışmadım şarkılarda ne diyeceğime. Anneme yedirdim bu sürtüklere yedireceğime. Aldım yolu, dostlarım da hep bana güvendiler. Herkes emindi piyasayı telef edeceğime. Kılıçla yaşayan elbet bir gün kılıçla ölecek. Hakotap sanatçı oldun, artık yörüngedesin. Gidip klaplarda orada burada görünmelisin. Bunları yapabilirdim gevşek rapçiler gibi. Gerçek bir erkek sen eve ekmek götürmelisin. Hiçbir zaman danışmadım şarkılarda ne diyeceğime. Anneme yedirdim bu sürtüklere yedireceğime. Aldım yolu, dostlarım da hep bana güvendiler. Herkes emindi piyasayı telef edeceğime. Kotap sanatçı oldun, artık yörüngedesin. Gidip klaplarda orada burada görünmelisin. Bunları yapabilirdim gevşek rapçiler gibi. Gerçek bir erkek sen eve ekmek götürmelisin. Hiçbir zaman danışmadım şarkılarda ne diyeceğime. Anneme yedirdim bu sürtüklere yedireceğime. Aldım yolu, dostlarım da hep bana güvendiler. Herkes emindi piyasayı telef edeceğime.